Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak Aydın. Bugün öğlenden açıyorum videoyu. Biliyorsunuz nöbetteyiz. Hamile koyunumuz var. Sabaha karşı yatınca artık ben de öğlen kalkıyorum mecburen. Şşt, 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 tarlaya gitmek yok. Tarlaya gitmek yok. Buz gibi bir gün. Sisli bir gün. Etrafı göstereyim şöyle size. Klasik bir avdan havası. Merkeze insek şimdi Bolu'ya. Belki hiç sis yoktur. Ama buralar Abant bölgesi olunca sis eksik olmuyor. Babamı aradım hemen ben de. Ee, dedim ne yaptın falan. Ee, sis çökecek dedi. Evin yanına getirmiş hayvanı. Ben de şimdi babamı eve gönderdim. Eve gitti. Bir çay içsin. Hava gerçekten buz gibi. İnsanın elini yüzünü kesiyor. Rüzgar da esiyor. Rüzgar da var. Hafif hafif de atıştırıyor. Yağmur atıştırıyor. Oh. Bugün videoyu çok uzun tutmam herhalde. Eve gideriz muhtemelen. Gerçi yağmur yağmazsa sadece şu bölgede bile otlatırım. Çünkü buranın otu bile şöyle hala bizde yemyeşil. Buranın yağmuru, karı eksik olmadığı için şşş, tarlaya gitmek yok. Milletin tarlasına girmeyin. Şşt. Geçen kurt inen yerde şu karşısı hemen. Gördüğünüz yer. Çatısı gözüküyordur. Bizim evde hemen şurada. Şeyin arkasında. Yakın yani. Sis çöker çökmez getirdik hayvanları buraya. Keçiler de zaten e, köşede yiyorlar. Orası tamamen çalılık. Orada yiyecek şey buluyorlar. Koyunlar da buradaki otları yiyor. Şanslıyız yani. Baksanıza arkadaşlar. Neredeyse ağız dolusu alacaklar. Anızda beslenir gibi.
Sis kalkıyor arkadaşlar yavaş yavaş. Yağmur çiselemeye başladı. Hava yükselince muhtemelen yağmur yağacak. Radardan baktım yine. Yavaş yavaş geliyor yağmur üzerimize. Çok fazla ıslatmam herhalde hayvanı. Akşam yemleriz. Bugün tuz da veririm muhtemelen. İdrarları biraz sarı sarı gel geliyor çünkü. Tuz verip su içireceğim. Su da içiyorlar ama niye öyle geliyor anlamadım. Her gün elli litre, altmış litre ahıra su koyuyorum. Bir de yolun üzerinde kaç tane şey var. Yalak var. Bizim burada yalak derler. Çeşmelere. Ulan keçiler. Siz yerinizi buluyorsunuz ha. Ahırda da en arkada yatıyorlar. En köşeye çekiliyorlar. Orada başka koyun moyun yatırmıyorlar. Sadece kendileri yatıyorlar. Karşı köy gözüküyordu ama tekrar mı kapanıyor anlamadım. Vallahi tekrar kapanıyor. Yağmur da biraz durdu. Gitmesek mi ya? Sarı şunu oraya götürürsek daha iyi görürüz. Pamuk ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar hayvanı içeri soktum. Yağmur yağdı. Birazdan yem vereceğiz. Durdu şimdi yağmur. E, yediye geliyor saat. Bir iki tane hayvanımızın ayakları kötüydü. Tırnakları uzamış. Baba Ceylan'ın arka ayakları.
Ceylan.
İki tane.
Kızım. Gel.
Şimdi ızgara yaptık ya.
Gel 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 gel.
Kırılabilir. Aralara geç kaçıp bu aralara.
Gel.
O yüzden çok uzayan tırnakları <clears throat> kesmemiz gerekecek.
Gel. Dur dur dur. Yat.
Baba yatırsaydık.
Tamam.
Yatıralım dur.
Dur yavrum.
Çiçeği. Yok.
Şşt, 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 şşt.
Yok yok.
Dur kızım dur.
Kızım ne oluyor? Yok bir şey.
Dur.
Tamam. Hı.
Nasıl inliyor çocuk gibi?
Keçiler böyle yapıyor ya. İğne falan yapmaya gelmiyor bunları.
Dur yavrum dur. Dur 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 dur. Ceylan'ım.
Şey, Ceylan hayır.
Ceylan. Şşt şşt şşt.
Hayır. Kafanı vurdun yavrum. Kafanı vurdun. Bir şey yok kuzum. Bir şey yok. Yavrum.
Paşa çekil oğlum.
Kafanı vuruyorsun ama.
Aa, çekilmiş.
Komple, komple al baba orayı.
Hayır.
Alacağım.
Bir şey yok kuzum.
Yapmak için şey var.
Birinci işlem tamam. Rahat durmadı. Bizim elleri hırpaladı. Ayakta yaptık. Diğer tırnağını. Şimdi koyunu yapacağız.
Gece seninkileri de keselim mi kızım? He?
Ne? Ne diyor baba?
Güzel kızım benim, güzel kızım.
Nerede? Anan nerede Nehir? Annenin tırnakları keseceğiz. Ha burada ya.
Uy kuzum benim be.
Şu sağ arka. Dönmüş tırnağı. Ceylan gibi zıplamıyor.
Ceylan gibi zıplamıyor da bu. Nehir. Nehir rahat durmuyor.
O senin yanına geliyor ya. Baba o uç komple alacağız herhalde. Şurayı.
Alacağız da.
Çok mu sert tırnağı?
Çok sert kalınlaşmış.
Hı. Ne oldu?
Altına da tüy dönmüş bırak.
Niye yere vuruyorsun?
Nereye?
Buraya.
Nasıl tüy dönmüş?
Tüyler burada şey yapıyor. Yastığın üstüne geliyor.
Tüy yok ki baba orada.
Tüy var onun orada.
Sen burayı hiç yapmıyordun öyle. Kendi geldi bana.
Tamam mı baba?
Tamam.
Anne.
Bak bakalım olmuş mu?
Kal kaldırıyor.
Oldu oldu, gördüm ben ya. Kaldır kaldır.
Yaksın, yaksın. Geç kaldı.
Güzel kızım. Oldu mu ayakkabıların?
Pedikür mü oluyor anne bu? Manikür mü? Ne oluyor bu?
Manikür.
Pedikür. Ayaklar pedikür. Eller manikür.
Yiyin böyle. Hadi. Yürü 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 yürü. Yerine yürü. Yürü. Sana süt yemi vereceğiz. Hadi. <clears throat> Yürü yürü. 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 Hadi hadi.
Gel gel gel.
Haydi haydi.
Gel kızım gel.
Yerine bölmene.
Çık dışarı. Çık dışarı. Kokak. Gel kızım gel. Gel. Kaymağım gel.
Yürü yürü.
Allah Allah.
Tamam. Hadi hadi. Yürü yürü yürü. Hey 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 hey. Hadi kızım haydi. Hey hey hey.
Haydi. Hadi kızlar.
Hadi Mercan yürü. Hadi kızım. Hürrem yürü.
Hadi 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 hadi, hadi siz de. Siz de siz de hadi. Dışarı.
Haydi haydi. Keçiler ne yaptın Pamuk? Sen kal. Keçiler dursa da olur ya. Ziyan olmuyor onların. Hadi yağmur başlıyor hadi.
Hadi hadi çıkın dışarı.
Evet arkadaşlar, bugün daha bitiriyoruz böyle. Yemlerini verdik hayvanlarımızın. Hamile koyunumuzu da ayırdık. Cafer'i de ayırdık. Bunlar artık yemlerini yiyecekler. Suları da tamam. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.